İsyankar Serkan'dan Hain Leyla'ya. Seninle bir ömür geçirmek varken şimdi çaresizce kaderime boyun eğmek zorundayım hain Leyla. Gözlerine bakmak yerine sonsuz bir boşluğa kapanacak gözlerim. Ellerin yerine kör ateşlere değecek yüreğim. Bu dünyada senin sevginle her gün yanarken sensizlikle kül olacak bedenim. Hain Leyla. Bedenim toprağın olurken ruhum sende kalacak. Nereye bir yağmur yağsa oraya git. Ben de orada olacağım. O damlalar yağmur değil, senin için aktığım gözyaşlarım olacak hain Leyla. Benden sana hediye, ne zaman aklına gelirsem hep yanında olacağım. Görmeyeceksin beni ama hissedeceksin yüreğinde. Seni seviyorum diye fısıldayacağım kulağına. Sesim hep kulağında yankılanacak. Hain Leyla, seni canımdan çok sevmiştim. Şimdi uğruna oldum deli. İçiyorum durmadan geceleri. Bu hale düşmemin tek sendin sebebi. Dilerim benden beter olursun be zalim Leyla. Gittiğin eller Serkan gibi sevemez seni. Çok ararsın Serkan'la yaşadığın o güzel günleri. Damlar gözlerinden yaşlar bir nehir gibi be zalim Leyla.